Gittiniz mi? Elinizi yıkamadan gelmesin kimse. Bunlar gitti, hadi izleyek.
Rio Hell Janeiro.
How many people there?
Ne çekiyorsun lan deyip vurabilebilir yani.
Doğru.
They're just the two sides.
Silahlı adamlar bekliyor bildiğin köşelerde.
There are also people shooting at you.
Hı.
You have to shoot.
Bekliyoruz, bekliyoruz.
Put your camera down.
Herkese merhabalar, bugün
Üf, harbi gangsta muhabbetleri var burada. Oğlum bir şey diyeceğim. Bundan sıkıntı yaşamayalım. Burada harbi silahlı adamlar vardır çünkü. Bunun bir benzeri İzmir'de var. Bak şu arkanın var ya, bir benzeri İzmir'de var. Neydi ya? İzmir'dekinin adı neydi? Böyle Pamuk muydu? Neydi ya adı ya? İzmirliler var mı İzmirliler? İzmirli yok mu ya? Lan İzmirli. Chat'te bir tane İzmirlimiz yok ya. İzmir gelsin. Duymadım. Aynı bunun gibi bir tepe var. Adı da bir şey. Pamuk Tepe mi? Bir şey tepe. Elyaf Tepe mi? Ne öyle bir şey. Ulan ben İzmir'e 2 kere gittim, ben biliyorum. Ha! Kadife, Kadife. Kadife aynısı var. Nerede lan? Bu değil. Oğlum kale bu. Kale değildi ya. Ha şu şöyle bir yer işte. Ha. Böyle bir mekan. Böyle bir yer İzmir'de. Antalya'da da Antalyalıların bileceği çok güzel bir yer vardır. Antalya'ya gelirseniz mutlaka mutlaka ve mutlaka ziyaret edin. Dur, onun görsellerini açmadan önce benim kontrol etmem lazım. Zeytinköy. Mutlaka buraya bir bakın. <laughs> Şuna bak Allah aşkına. Zeytinköy yazıyor. Çıkan görsellere bak. İlk çıkan görselleri bak. Abi şuna bak ya. Ya nasıl böyle meşhur olabilir? <laughs> Abi ben uyuşturucu madde bağımlısı değilim. Ben evime bakıyorum. <laughs> İşte burası da mutlaka Antalya'da uğramanız gereken yerlerden. Zeytinköy Mahallesi. Mutlaka gidin. Burada yan kesiciler, uyuşturucu ticareti, her türlü kültürel aktiviteyi bulabilirsiniz. <laughs> Narkotik. İşte abi nasıl bir ortam burası ya? Ulan o resim varsa 8 narkotik. Şuna bak. Çok güzel mahalle. Mutlaka bakın.
size
Sefa burada adam vuruyorlar cidden.
favelayı göstereceğiz. Bir arkadaşımız var, Henry.
Zeytinköy'de.
Önce onunla tanışacağız. Sonra gidip favelayı birlikte gezeceğiz. Bu geceyi de orada geçireceğiz. Hadi gidelim.
Sevgilisi mi bu?
Hadi gidelim.
Abi şurası bir favela. Hemen yanında bir favela daha. Ve hemen şurada köprü altında yatan, yaşayan bir abi var. Bu da manzara. Burası da zenginlerin mekanı.
Manzarası iyiymiş abinin ama.
So this is where we'll have our
Wow, amazing view.
Vallahi manzara güzelmiş.
lunch. You can stay here for sunrise, for sunset. You can relax here and get some sun in the
Perfect.
Yeah.
downtime.
Harikaymış.
Yeah. Wow, really amazing view.
Favela'nın manzarası.
All of Rio de Janeiro. This is Rio.
I'm sure this view better than other side.
Hotel view,
Yeah, this
<laughs>
yeah.
is much better than Copacabana.
Çok iyi de içeride çok kötü şeyler var.
Than you cannot have a better view than here, I'm telling you. <laughs>
Abi burası favela ve bulutların cenneti, bulutların üstündeki cennet diye anılıyor şu kısım.
Hani mevzu bekledik yeni başladık. Mevzu daha bir dakika oldu.
Ve bu dağın arka tarafı 360 derece full favela. Yani gecekonduda yaşayan insanlar bu dağın etrafında kurulmuş. Ve şu an favelada bir evdeyiz. Henry diye bir arkadaşımız var. Burada konaklayacağız. What do you think? What is your feeling?
Oh, so exciting. I think it's gonna be so nice landscape.
I think so beautiful.
Yeah.
Gerçekten çok güzel. Abi burası abinin yaşadığı ev.
Ciddi güzel.
Girişi. Şurası da 15 yıl önce sahibi öldürülmüş burada. Burayı adam devralacakmış. 14.000 dolar karşılığında.
Uyuşturucu kaçakçıların. <laughs> Burası Brezilya'da bir favela diye bir yer. Yani böyle küçük gecekondu evleri. <laughs> Ay bir şey uyuşturucu kaçakçılarından diye not düşmüş ya.
15 yıldır boşmuş burası öyle.
Boa tarde. Tudo bem, gente? É muito calor, né? Demais.
Favela is really beautiful.
Better than.
Yes.
Yeah, so beautiful area.
Abi ama adamların manzarasına bak ya. Türkiye'de olsa var ya üf, buraya ne otel dikilir. Anlamadım. Şuraya var ya boydan boya otel dikersin. Şöyle 30 tane otel. Tam otel dikmelik.
It's beautiful, but it's sad too, because you can see
Her yer bira şişesi muhtemelen. Her yer bira şişesi ve kullanılmış şey. Balon.
that somebody has nothing.
Her yer muhtemelen öyle Sefa.
Like, they don't even have a window.
He, balon şişirip atmışlar öyle.
You can see.
Yeah.
Favelada çalışanlar balon şişirmeyi sever.
But they have water and they have a roof. Brazilians can always find a way to be happy.
<laughs> Ama Osman öyle olmaz. Bu ne lan? Bu ne? Bu niye böyle bir şey var?
Favela'dan bir ev burası.
Bundan ben de istiyorum. <laughs> Bu ne bundan ben de istiyorum.
Faveladan bir ev burası.
Bir şey. Benim yayınlarını ben de böyle açacağım.
So like the police, right?
Hı hı.
They, a lot of times, unfortunately, they come into the favela and they just shoot. They shoot.
<laughs> Acaba neden?
Not because it's always because they want, but because when you come in and there are also people shooting at you, you have to shoot.
Hı hı.
But the police kill many, many innocent people.
Innocent people.
Aga be.
Oh,
Who don't have gun?
And also, there are innocent people who die because of like a bullet that is fired
Arada masumlar da yanmış.
to nobody.
Just accident,
Gangstaların arasında.
Like by accident, we call bala perdido, lost bullet, lost bullet.
mistake. Bala peşinde.
So this happens a lot, and we never know who did.
Hmm.
They don't know if it's from the police or from the drug dealers, because they're just the two sides, like, yeah,
accident. Drug dealers. It's like a guerrilla situation actually.
Arada kim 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 buraya da gidenler var.
just going back and forth. And everyone living in the middle is unfortunately a victim. But in the center of the city, the police actually killed people without guns.
Polis de öldürüyormuş. Oğlum polis de ayrı bir gangsta çetesi gibi
9 people
Why?
olmuş.
2 years ago, right?
2 years ago and a little, in a community called Fallet.
Hı hı.
Hmm.
Fallet <coughs> is a very dangerous community. It's not a safe community. And so, unfortunately, these people who were maybe innocent or maybe not, but were not given justice or a chance, and they killed them. And the police
Bay Mehmet, kaç abonem var? Bugün hiç abone gelmediğine göre 42 abonem var. Muhtemelen de 42, 43, 45'te falan bu ayı kapatırız gibime düşünüyor. <laughs> Abi Fılıt'a katıldım yayın aç. Bugün hiç abone gelmediğine göre hala 42'yiz, evet. <laughs> Adam tam... <laughs> Harbiden Hakkı lan bu. Hakkı ne yapıyorsun orada? <laughs> Kaç kurtar kendini. <laughs> Şimdi fark ettim ben de. Doğru diyor ha. Bence haftaya oluruz. Olmayız Ebrar. Bugün mesela 0 abone. 0. Zero. Hakkı! Kaç oğlum. Kurtar kendini.
took their clothes, all of their clothes, because the guns that were shot from the police
O kıyafetini çıkarma.
Hmm.
make a powder, a residue, a powder. And so when the bullet comes out of the gun of the police, that powder is on the shirts of the people who died.
Hı hı. So meaning is police shoot them.
So yes, so the police took the clothes, so they cannot prove.
Hmm.
They took all the clothes and they asked, why are these dead people being taken with no clothes?
And they never found the clothes.
Wow.
Never. So the police never got something done to them.
Crimer.
You understand? Yeah?
Yeah.
Yeah. Actually, in Korea, in the past, when there's no democracy and when our
Kore, Güney Koreli bu. Ablamız Güney Koreli. Kuzey Koreli de olabilirdi çünkü.
president was dictator, so many things is will happen.
Dictator. Exactly like this.
Yeah, but now it's not like this.
No, it's not like this.
Yeah, if, for example, you are police, I'm just citizen, I'm just drunk and I feel angry to you, and if I hit you, you cannot hit me.
You cannot hit you.
Police never can hit the citizen.
Yeah. Here they
This is a rule.
Oha, çok iyi lan.
can beat you, and here the police are very violent.
But it's impossible.
Polis hiçbir şekilde vuramıyormuş Güney Kore'de. Çok iyi. Tabii kuzeyde öyle değil. <laughs> Kuzeyde önce polis vuruyor.
But also, people are very violent to the police. So where do you draw the line? Where do you, you know?
That's true. It's hard to control.
It's very hard. Not easy.
Abimiz ölen insanları anlattı. Neler olduğunu favelada.
Çok enteresan ya.
Altyazı geçtim zaten. Umarım bilgilenmişsinizdir.
Çok enteresan.
Üzücü. Şu an favela sokaklarında dolaşıyoruz. Ancak rahat çekim yapamıyorum. Niye? Silahlı adamlar bekliyor bildiğin köşelerde. Bizim arkadaş da biliyor her yeri. Şey diyor, burada çekme, burada bekliyorlar diyor. Burada çek, burada beklemiyorlar diyor. Şu an serbest bak, böyle bir yerden geçiyoruz. Ancak bir anda silahlı bir adam çıkarsa sıkıntı yaşayabiliriz, soyulabiliriz falan diyor yani çocuk.
Wow.
Manzaramız da böyle. So we're gonna put your Instagram or something. Is it okay for you?
My Instagram, please.
Yeah.
Yeah, that's what I would like.
Okay, in this moment I'm gonna put your Instagram in here. <laughs>
Experience Rio.
Favela içi şu an. Arkamdan bir bebe geliyor. <laughs> Hola. <laughs> Çocuklar hopluyor.
Avalanche. Wait.
Ama ben çok hayran kaldım ortama ya.
Gostei.
Şimdi bir favela evinin içini göstereceğim size.
Kat kat her yer. <laughs> Benim öğrenci evi bu. <laughs> Benim öğrenci evi de böyle işte. Gayet tertemiz. Ben de her zaman böyle temiz ve güzel kullanırım evimi. <laughs> Evet mi? Tertemiz. Mükemmel. Hepsi yeni yıkanmış. Bulaşıklar hepsi yeni çıkmış belli.
Gördünüz mü, abla vardı.
Ablaya bakmadık da şeylere baktık. Yerdekilere.
So those kids are like, honestly, they're not bad kids, but they're not good.
Evlerin içini çekme. Dikizci gibi oluyor. O çocuklar iyi değil ancak kötü değiller diyor.
Ya rahat değilim. Anlıyor musun? Böyle arkadan bir abiler çıkıyor, bir şeyler oluyor, silahlı falan. Rahat değilim. Sürekli muhabbet, kavga, dönüş, dövüş.
Everywhere.
İnsanlar güzel ama işte kimisi de kötü.
I have one more question. You know all neighborhood in here?
Yeah.
Most of people know each other.
Everyone knows each other.
So how many people live in this favela?
30,000.
30,000.
30.000 kişi.
It's not
Ama bu sanat dağınık değil. Öyle istesek dizemeyiz. Doğru diyorsun. Ben tamamen şu 30 bin kişi şu alanda mı yaşıyor?
That much. It's easy to.
That's true.
Pek değil miymiş? Nasıl pek değil lan? Şehir kadar. 30 bin nüfuslu şehir var. 30 bin kişi var. Yarısı terörist, terör örgütüne şey, çeteci, gangsta.
Şimdi eve döndük, arkadaşın evine. Yani yollarda silahlı abiler vardı bir sürü. Yani böyle ağır silahlı, öyle tek de değil. Bayağı Kalaşnikov tutan, Amerikan silahları falan tutan vardı. O yüzden rahat çekim yapamıyorsun. Yani adamın önden geçerken mesela silahlı adamın hemen önden geçtik. Önden geçerken bir sorun olmuyor. Adam sana bakıyor hani necisin diye, bir şey demiyor. Sataşmıyor yani. Ama eğer kamerayı böyle doğrultursan ne çekiyorsun lan deyip vurabilebilir yani. Öyle bir durum var. Hani şey dedim burada, dedim şimdi bu adam silahlı duruyor dedim burada. Polis gelse şu an ne olur dedim. Birbirlerine ateş ederler, bir şey olmaz dedi yani. Birbirlerini öldürecekler dedi. E dedim niye o zaman polis gelmiyor dedim. Hani niye polis temizlemiyor burayı? E polis de korkuyor diyor. Baksana diyor, adamın elinde silah var pompalı.
Doğru.
Polis gelse polis ölecek yani. Çatışma çıkacak %100 garanti. O yüzden polis de gelmiyor. Onlar da silahlarını bırakmıyor. Durum bu diyor. Yani sizlere gösteremiyorum detaylı ama durum favelada böyle.
Evet. Öyle polis de her yere giremiyor yani.
Şu an favelanın ortasındayız. Burası Rio'nun en büyük favelalarından
Evler güzelmiş ya.
biri. Zaten şu tepenin etrafı full favela.
Manzarası çok iyi. Manzarası çok iyi.
Burası orası. Favela dediğimiz yer aslında gecekondu mahalleleri.
Harbiden kısır. Bir de onu öldürse biri daha gelecek.
Hani nasıl diyeyim? Yani şehrin dışına itilmiş insanlar diyeyim yani.
Orduyla girecek değil mi buraya?
Kapitalizmin şehir dışına ittirdiği insanlar diye açıklayayım.
Brezilya ordusu nasıl güçlü bilmiyorum ki.
Yoksulluk içerisinde kendi çabalarıyla yaptıkları bir şeyler var burada. Bu yapıların hepsi gecekondu bir nevi. Hiçbirinin tapusu, izni, hiçbir şey yok. İnsanlar bu şekilde burada yaşıyor.
Herhalde.
Hemen dibinde de zenginlerin yaşadığı bölgeyle aynı manzaraya sahipler. İlginç. İnsan burada bir düşününce çok da fark yok gibi geliyor. Ha, bu ara polisler bu kapının önünde bekliyor. Hemen yukarıda silahlı gangsterler var. Abi favelanın şakası yok. Yani anlatılacak bir şey değil. Böyle videoyla çekilip gösterecek bir şey değil. Gelip görmeniz lazım. Çok ilginç bir yer. İçinde yaşayan insanları görüp, ortamı görüp şaşırmamak elde değil.
Gerildim.
Bir 100 metre aşağıda polis varken yukarıda serseriler ellerinde silahla uyuşturucu satabiliyor.
Harbiden GTA gibi ya. Harbiden GTA gibi. San Andreas.
Gerçekten ilginç ve birbirlerine karışamıyorlar yani.
Her tarafı bir şey tutuyor.
Ölmek istemiyor kimse. Polis oraya gitmiyor, o oraya gelmiyor. Böyle bir durum var burada. Eve döndük şimdi. Dinleneceğiz biraz. How are you?
Ah, çok güzel ya.
Really?
So
Ya ama sen niye mutlu? Bu abla niye mutlu bu kadar? O çok her yerde keleşli insanlar var. Çok güzel. Her taraf gangsta dolu. Mükemmel. Evet. Ha, adam gözümün önünde adam öldürdüler. Çok güzel. Her şey çok güzeldir. Lan ne güzel bunun. Adam diyor ki aşırı kötü, her yerde silahlı adamlar var işte böyle kötü şöyle gergin bir ortam. Bu da diyor ki "Aa, çok güzel."
Kaos evi. Vallahi bilmiyorum.
Crying.
Abi şu an bir manzara var.
Abla gangsta olabilir.
Ancak kamera yüzünden gösteremiyorum. Gece çekimi iyi değil. Anlayın ama nasıl bir manzara olduğunu.
Eski gangstalardan olabilir abla.
Efsane.
Bayağı çatışma sesi var şu an.
This one, police killed 9 people, right?
No, this is here in Portugal.
Favela'daki çatışma, silah sesleri.
So how many people die? Nobody died?
Three.
How many people die?
Şey.
3 people?
3 kişi ölmüş.
Yeah. The police were here.
Aa, adamın gözünün önü ya. Adamın evinin hemen altı. Oyuna gireceğiz Dark ama daha bunu da izleriz, bu biter. Adamın gözünün önünde ya. Bak hatırlıyorsunuz değil mi evindeki manzarayı? Hemen şu aşağı kısım. Adamın 100 metre ilerisi.
The drug dealers were over here.
How many months ago this one?
This was 4 months ago.
4 months ago?
4 ay mı?
Caught fire here. Pega fogo aqui.
Lan hemen alt kısım alt. Oha.
Demin Henry
Düşünsene akşam evde oturuyor, aşağıda birileri çatışıyor.
bize telefonundan gösterdi. Polisle gangsterlerin, yani serserilerin, uyuşturucu ticareti yapanların nasıl çatıştığını. Adam hepsini balkonundan çekmiş. Tüfek, tabanca, pompalı tüfek birbirlerine sıkıyorlar. Yangın mangın çıkıyor. En son ne zaman oldu bu falan diyoruz. Adam 3 hafta önce diyor. 4 ay önce diyor. Hep böyle tarihler. Yani bu gece bile olabilir yani. Öyle bir olasılık var. Şu an favelada her an her şey olabilir. Bu geceyi burada geçiriyoruz. Yatağımız burası. Hemen yer yatağı. Manzaramız şöyle. Yukarısı favela. İyi geceler herkese. Yarın şu tepeye çıkacağız. Sabahın köründe 4 gibi uyanacağız. Ondan sonra favelayı dolaşarak geçeceğiz. Yarın görüşmek üzere. İyi geceler. Herkese günaydın. Saat şu an 4:20. Yatağımızdan uyandık. Şu tepedeki şeye gideceğiz. Gözükmüyor tamam mı? Gün doğumunu göreceğiz orada. Gün doğunca zaten gösteririm.
Balkonda yatmak onda on da.
Yoldayız.
Oha, kanter içinde kalmış.
Bir yarım saatlik bir tırmanış burası. Tepede olacağız.
House.
Burası gün doğumu noktası. Bir yaklaşık 40-50 dakika boyunca çıktık. Manzaraya doyuyoruz.
Oy, manzaraya bak.
Tarih.
Anda çok güzel ya.
<laughs> Ya abla sen niye mutlusun bu kadar Allah aşkına?
Ama çok yorgunum ya.
Go down. Abi gün doğumu. What was the name of this hill?
Dois irmãos, two brothers.
İki kardeş tepesi.
Two Brothers, yani iki kardeş anlamında. Bu tepenin bütün etrafı böyle favela. Şuradan 360 derece.
Ama manzara mükemmelmiş gerçekten.
Burası da Lübnan'da Ipanema, Copacabana. Burası da bütün Rio. Şu yukarıda İsa var tepede.
How was it?
Çok güzel ya, manzara çok güzel. Kırmızı, colorlar kırmızı.
Bulutlar.
Bulut kırmızı. Kırmızı.
Kırmızı.
Evet.
Aí é você. Aí, olha, pô, tinha baile lá na Rocinha hoje.
Ya Brezilyalılar nasıl arkadaş oluyor bir anda.
Falta pouquinho, cara. Pô, sou doido.
Bir fotoğraf çekti, arkadaş oldular, içmeye gidecekler neredeyse.
Valeu, gente. <laughs>
Oy. Başka gangstacılık yoksa kapatacağım videoyu.
Doğurduk abi güneşi. Saat şu an 7 gibi.
Biz burada o gangsta'ya geldik.
Birazdan gideceğiz. Efe de geldi.
Dur bakayım. Şurada bir geziyorlar yine.
Görüşürüz.
Biz adam vuruluyor diye girdik biz videoya.
Bu cadde polisin geçtiği cadde. Yani normal bir cadde. So I wanna ask about how is feeling to live in favela.
Living in the favela is not easy, but there are a lot of benefits, many benefits.
Vaslı görüyorum seni.
We don't pay a lot for electric.
<laughs> Çünkü kaçak. <laughs> Elektrik için fazla ödemiyoruz çünkü hepimiz kaçak kullanıyoruz.
We don't pay a lot
İnternet ve diğer gider onları da kaçak kullanıyoruz.
for internet and these types of things.
So if you don't pay, who give you for free?
No, it's basically
I mean.
<laughs> Yine haklıyım. Yine haklıyım. <laughs> Böyle her şey çalıntı olduğu için. <laughs> Tuzculuk.
everything in the favela is stolen, or the services are very cheap because they're run by non-government entities like drug dealers or militia.
Ah.
So in the favela, we have days that are hard, but when days that are peaceful and happy, there's nothing better, in my opinion. We have so much joy when we have peace, but when we don't, and they're shooting, it's hell.
That's
Rio Hell Janeiro.
<laughs> So you say it's like last shoot, it was like 2 weeks ago or something.
Yeah.
It's like it's happened so many times a month, I guess.
Well, so to be honest, here in Vidigal, it's very calm compared to
Burası daha sakin diyor ya. 2 hafta önce çatışma çıkmış.
other favelas. We always have gunshots and shootouts and death and violence, but we have much more peace, many days of nothing, of calmness, which is very good.
Then violence.
But because of that, where we live is one of the most expensive favelas in the Americas, Vidigal.
Wow. So are you happy in favela?
Yeah, definitely. Why would you be in a place that you didn't like?
Mantıklı.
We are born in the place we are born. We cannot choose where we are born, but we can choose where we go. So I like to think that the favela was not something I was forced to do. I wanted to go. I want to live.
Tamam, bu da kırık.
It's my choice, you know? But for many people, they don't have a choice.
Bu da kırık, bu da kırık. Bu da kırık.
Many people, it's only the favela.
Bu da kırık.
They could never live in Copacabana, Leblon, be a playboy and dance in all of the beauty. Impossible. They are high up on the mountaintop.
How about you? Do you want to live in favela?
Actually, I feel a little bit scared because
Ya lan bırak, nerede korktun sabahtan beri harika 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 diye geziyorsun ya.
actually Korea, gun is completely illegal. You don't have chance to see the gun, but
Illegal. Here it's illegal.
that's
Guns are illegal here.
but why
Illegal.
Yes, illegal.
everybody have?
You cannot buy guns here. You cannot have guns.
But why everybody have?
<laughs> I think we need to have her investigate a little more.
I feel scared. <laughs> Yeah.
<laughs>
The landscape is really, really nice. The best viewpoint in the Rio de Janeiro is, I think, here,
Yeah.
Otel falan var bir de burada ya.
Vidigal Favela.
That's true. That one, right?
Yeah.
Cocaine.
So that is cocaine of 10 reais.
15 lira.
10 real.
So cheap, actually.
Yeah.
How many gram? Favelanın durumu böyle. Rahat çekim yapamıyoruz. Mesela kurşunlanan duvarları gösterdi adam bize bu sabah inerken. Ama sürekli önlerinde böyle gezen uyuşturucu satıcıları vardı. Video çekemedik. Hani adam sürekli çekme şu an, çekme şu an. Adam da korkuyor çünkü burada yaşıyor. Adamın çocuğu var, karısı var. Hani bir şey olsa çoluğu çocuğu
Mantıklı. Çok iyiymiş ya. Çok iyiymiş. Adamların şeyi çok kötü. Ya alışmış bir de ama yani adam alışmış orada yaşamaya. Ay.